Sayın Başkanım, Gözler'de bugün güzel şeylere şahit olduk. Önce lavanta, daha sonra adaçayı, e, şimdi de kekik e, harmanındayız. Hasat ediliyor burada. Nasıl buldunuz? Neler söylersiniz Sayın Başkanım?
Öncelikle tabii tarım ülkemiz için çok stratejik bir alan.
Evet.
Özellikle bu pandemiden sonra, Rusya-Ukrayna savaşından sonra bu daha önemli bir hale geldi. E, buğday olsun, diğer tahıl ürünleri olsun, bütün gıda. Ama kekiğin ya da e, bu tür e, bitkilerin e, çok daha önemli hale geldiği, işte o pandemi sürecini yaşadık. Mesela pandemiyle, koronavirüsle mücadele için e, bize tavsiye edilen e, ürünlerden, bitkilerden bir tanesi neydi? Kekikti.
Evet.
Kekik yağıydı. Yani e, bağışıklık sistemini güçlendirmek için. İşte burası da Denizli Gözler mahallemizde kekik üretiminin önemli bir kısmının karşılandı. Hatta burada arkadaşlarım bize söyledi. E, Türkiye'nin e, yüzde yetmiş seksen oranda kekik ihtiyacı buradan karşılanıyor. Kekik üretimi burada yapılıyor. Tabii kekik işte burada gör, gördük, bu patozdan çıkmış e, artık e, tam e, bir kekik, yani kullanılabilecek seviyede bir kekik. Bu yağlı kekik. Bu daha çok e, kekik yağı imalatında kullanılıyor. Öyle tahmin ediyorum ama normal olarak da tüketebilir, tüketilebilir. Bir de tabii ben bunu Türkiye'deki e, bütün tarımla uğraşan çiftçilerimize e, bunu öneriyorum. Çünkü neden? Su istemiyor, artı gübre istemiyor, artı bir kere dikiyorsun, yani ekiyorsun, yirmi yıl boyunca biçiyorsun. Yani her yıl tohum istemiyor.
Tabii.
Şimdi onun için bu gerçekten e, üretimi de kolay, e, hasadı da kolay ve verimli de bir ürün. Mesela şöyle düşünün, e, bir buğday normal kıraç bir tarladan Türkiye ortalaması iki yüz elli kilodur. E şimdi e, yedi liradan bunu hesap etsek e, aşağı yukarı e, iki bin lira çıkar e, bir şeyden.
Evet.
Hmm. Bir dönümden iki bin liralık buğday alırsınız. Ama bu da iki yüz kilo çıkıyor. Bunun kilosu yirmi beş lira.
Çok verimli.
Onunki yedi lira, bununki yirmi beş lira. üç katından daha fazla, üç buçuk katı. Yani burada dönümünde ne alıyorsunuz o zaman? Aşağı yukarı beş bin lira alıyorsunuz. Buğdayda iki bin lira alırken bunda beş bin lira alıyorsunuz. Arpada dört bin lira alırken bunda beş bin lira alıyorsunuz. Nohuttan da, kimyondan da benim gördüğüm kadarıyla daha kazançlı bir ürün, verimli bir ürün. Bir de dediğim gibi sulama ihtiyacı, su, su ihtiyacı yok.
E, gübre ihtiyacı yok. Tamamen kendisi doğal olarak yetişiyor. Bir kere ekiyorsunuz ve yirmi sene biçiyorsunuz. Ben onun için bütün çiftçilerimize kekik ekmeyi öneriyorum. Ama tabii bunun da bir e, haddi var. Yani e, fazla ekildiğinde de bu sefer fiyat düşer. Onun için bunu bilinçli olarak iyi bir planlamayla ekilmesi lazım diyorum.
Yani gözlerden diğer çiftçilerimiz gelip tüyü alabilir mi başkanım?
Tabii alabilir. O da tabii buradaki çiftçilerimize. Nereye kayboldu bizim Hüseyin Bey, gel.
Hüseyin Bey. Evet.
Evet. Memnun musun?
Memnunum tabii canım. Bu hasat bu sene fena değil.
Hasat
Memnunum.
değil mi?
Evet. Şimdi yirmi iki yıldan beri bu çiftçiliği yapıyorum kekik üzerine.
Kaç senedir yapıyorsunuz?
Sulamıyorsunuz.
Sulamıyoruz. Sula, sulak bölge yok zaten bizim burada. Kurak.
Gübre atıyor musunuz?
Gübre atıyoruz tabii canım.
Ne kadar?
Ya dönüm e, mesela dönüme e, elli, elli kilo falan gübre atıyoruz.
Buğdaya göre az az atıyorsunuz tabii.
E, buğdaya göre biraz az atıyor. Evet. Sulama olmadığından tabii ilaçlama çok az.
İlaçlama oluyor mu?
Küçük ilaç atılıyor, ondan sonra atılmıyor.
Çok az ha.
Bir ot ilacı atılıyor.
Yani buğdaya göre bunun e, maliyeti çok düşük.
Ya maliyeti maliyeti düşük de gübre fiyatları, mazot fiyatları çok yüksek.
Üretim maliyeti. Hayır, hayır, buğdayla kıyasladığın zaman. Yani mesela şimdi şöyle, bu kıraç alanda yetişiyor. Biz de diyelim buğday ekiyoruz. Biz kıraçta iki yüz elli kilo buğday alıyoruz. iki yüz elli kilo buğday ne yapıyor şu anda? iki kere yedi on dört. beş kere yedi otuz beş, bin sekiz yüz elli lira yapıyor. Yani biz bir dönümden bin sekiz yüz elli lira yapıyoruz. Alıyoruz. Aşağı yukarı bin bin iki yüz lira masraf ediyoruz. Ama siz bir dönümden beş bin lira alıyorsunuz. Masrafınız bizden de az.
Masrafımız var yine başkanım.
Hayır hayır, buğdaya göre az. Yani.
Şimdi geçen yılki mazot gübre giderlerine göre yüzde üç yüz arttı ama bizim e, kaldırdığımız mahsul yüzde yüz arttı.
Tabii tabii.
Artık dünyada.
Yüzde yüz ile yüzde üç yüz ellinin arasında çok aşırı bir fark var.
Doğru.
O çok, evet, yükseldi, aşırı yükseldi.
Şeyler çok yükseldi. Ee, aşırı yükseldi.
Maliyetler çok yükseldi.
Tabii bunda taban fiyat olmadığı için bu böyle.
Evet.
Şu anda geçen en son fiyat yirmi beş yirmi yedi liraydı. Şu anda yirmi liradan falan aşacağız diye uğraşıyorlar.
Tabii. Evet. Tabii işte bunda taban fiyat yok.
Çok düşük. Çok düşük.
Yani bu e, piyasa belirliyor bunun fiyatını. Ama buğdaydır, arpadır bu tür ürünlerde taban fiyat var. Onun için mesela buğday geçen sene iki buçuk lirayken bugün yedi lira oldu. Ya da arpa iki lirayken altı lira oldu.
Ama bizim mesela geçen yirmi liraydı. kırk lira olması.
Hadi atalım.
Evet başkanım.
Allah razı olsun. Aha, mükemmel. Tamam ya. Allah razı olsun.